Şuradan geçerken koyalım ya. İşte şey
Oldu hadi Allah hadi güle güle.
Halil Sucu'nun abisiyim. Aramızda 4 yaş var. 1978 mi? 1978'de İstanbul'da vurdular. İstanbul'da cenazesi geldi. Ben o zaman askerdeydim. Askerde geldim, sordum. Zoruna söylettiler kardeşin öldü diye. O şekil acı çektik. Anam acı çekti, babam acı çekti, bütün ülkücü arkadaşlarımız acı çekti. Allah bin kere razı olsun. Hiçbir zamanda bizi mahrup etmediler, mahcup etmediler. Biz o günleri gördük. Yani mekanı cennet olsun, ne diyeyim. Nur içinde yatsın. Bugün için mübarek gün, Arife günü. Bütün insanlar mezarlara geldi. Herkesin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun. Diyeceğim bu. Allah herkesin işini rast getirsin.